yedi bin beş yüz T L üzerindeki maaşlarla ilgili açıklama, tüm emekli maaşlarına zam yapılacak mı? En düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz T L'ye çıkarılacağı haberler ardından diğer maaşlarla ilgili de sorular gündeme geldi. Diğer emeklilerin maaşlarında herhangi bir değişiklik olacak mı sorusuna yanıt A K Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'tan geldi. A K Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, emekli maaş zammı konusuyla ilgili konuştu. Önümüzdeki hafta düzenlemesinin yasalaşacağını sinyalini veren Elitaş, yedi bin beş yüz T L üzerindeki emekli maaşlarıyla ilgili sorulara da yanıt verdi. Diğer emeklilerin maaşlarında herhangi bir değişiklik olacak mı sorusuna yanıt veren Elitaş, yedi bin beş yüz T L üzerinde maaş alan emeklilerin maaşlarında herhangi bir değişiklik olmayacağını belirtti. Elitaş'ın açıklamaları şöyle, bugün sunacağımız yasa teklifimiz on altı madde. En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz T L olacak. Bu düzenlemeden S G K, Bağkur ve E Y T'den yedi bin beş yüz T L'nin altında emekli aylığı olanlar da yararlanacak. Ardından basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Elitaş, en düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz T L'ye çıkmasıyla birlikte diğer emeklilerin tepki gösterdiği ve bu konuda bir düzenleme olup olmayacağına ilişkin soruya, hayır. beş bin beş yüz T L'ken de aynı durum vardı. üç bin beş yüz T L'ken de aynı durum vardı. O zaman niye tepki göstermediler? Bu yapılanlar, seçime giderken manipülasyon. Seçim yaklaşırken, iktidarın yaptığı vatandaş lehine düzenlemeleri hep manipüle edebilmek, onu farklı noktalara çekebilmek için farklı şekilde değerlendirmeler yapılıyor, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan en düşük emekli maaşını açıkladı. Emeklilikte yaşa takılanlar E Y T düzenlemesi resmi gazetede yayımlanıp yasalaştı. E Y T kapsamında gerekli olan şartları taşıyarak emekli olmaya hak kazananlar, ilk emekli maaşlarının yatacağı tarihi ve S G K ile E Y T emekli maaş hesaplaması yapmaya başladı. Bakan Bilgin'in açıklaması sonrasında en düşük emekli maaşı ne kadar olacak sorusunun cevabı merak konusu oldu. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, müjde diyerek yeni tutarı açıkladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emekli aylığı hakkında açıklama yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da en düşük emekli maaşının ne kadar olacağını açıkladı. Bakan Bilgin'den emekli maaşı açıklama. Bakan Bilgin, E Y T uygulamasında yaklaşık yüzde altmışından fazlasının eski şekli ile çıkmış olsaydı üç bin lira ile beş bin lira arasında aylık bağlanacak olan E Y T'lilerin de maaşlarını beş bin beş yüzün üzerinde çıkardık, dedi. Erdoğan'dan en düşük emekli maaşı açıklaması. Cumhurbaşkanı Erdoğan, N T V Star T V ortak yayınında gündemi değerlendirdi.
Erdoğan, emeklilerle ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı ile bir çalışma yaptıklarını belirterek, açıklamak bana kaldı. Bu akşam buradan güzel müjdeyi vermiş olayım. En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz olacak. beş bin beş yüz T L olan emekli aylığını iki bin T L artırıyoruz. Hayırlısı olsun, dedi. Emekli maaşı nasıl hesaplanır? Emekli maaşı hesaplaması, çalışma günü, prim ödemesi gibi pek çok kritere göre değişiklik gösteriyor. Sosyal Güvenlik Kurumu da kendi sitesinde yer verdiği maaş ve emeklilik zamanı bilgileriyle birlikte, kesinlik içermeden emekli olduğunuzda alacağınız maaşı belirtiyor. Elitaş, yasa teklifi ile muharip gazilerin aralarındaki aylık farklılıklarını da çözeceklerini belirterek, milli mücadeleye iştirak eden ve bu sebeple kendilerine İstiklal Madalyası verilmiş olan Türk vatandaşları ile Kore Harbi'nde fiilen savaşa katılmış Türk vatandaşlarını ve Kıbrıs Barış Harekatı'na katılmış Türk vatandaşlarının vefatları nedeniyle eşleri ve çocuklarına bağlanan bir maaş vardı. Bunu da asgari ücretin net tutarında aylık ödeme haline getirmiş oluyoruz, diye konuştu.